Devreye sokuldu yol kesmek için. Niçin bu Tayyip Erdoğan laf dinlemiyor? Niçin bu AK Parti'ye söz geçirilemiyor? Eskiden ne oluyordu? Gazete manşet atıyor, liderler manşete göre vaziyet değiştiriyordu. Sermaye şunu diyor, liderler emredersiniz diyordu. Falan bakan olacak, emredersiniz diyordu. Ama şimdi onlar konuşuyor. Tayyip Erdoğan da diyor ki yatırımları ben yaparım, bakanları ben atarım, nereye ne yapacağıma ben karar veririm diyor. Ve güdemediklerinden dolayı rahatsızlar. Güdülecek bir lider, güdülecek bir kadro istiyorlar. Eski Türkiye I M F'nin kapısında dilenci bir Türkiye. Şimdi başbakan çıkmış, borcunuzu ödedim, hadi Türkiye'den çıkın gidin diyor. Ve daha da yetmiyor, efelenip diyor ki isterseniz bak ha, size ben beş milyar dolar da borç veririm diyor. Bu birilerinin çok ama çok ağrına gidiyor. Türkiye otuz yıldır terörle mücadele ediyor. Teröre pek çok evladımızı şehit verdik. Onlara Allah'tan rahmet diliyorum. Onları, onları peygamberimize emanet, Rabbime emanettir. Allah onların şefaatinden bizi mahrum etmesin. Ama biz diyoruz ki yeni şehitler olmasın. Artık Türkiye, Türkiye'de terör belası son bulsun. Ocaklara ateş düşmesin, kan dursun. Şimdi çözüm süreci hızla ilerliyor. Bir yıl aşkındır terör nedeniyle şehidimiz yok, hamdolsun. Ama bundan fevkalade rahatsız olanlar var. Şehit ceza, cenazelerinde iktidarı ruhlatma şeyinden mahrum olanlar rahatsızlar. Türkiye'nin terör belasıyla uğraşmasından kurtulup teröre harcadığı enerji ve kaynakları ülkenin kalkınmasına harcayacak olmasından korkan dış güçler var. Onun için hepsi terör yeniden başlasın diye uğraş veriyorlar. Emin olun. Silahlar niye patlamıyor diye rahatsızlık duyuyorlar. Bakın buradan Sungurlu kardeşlerime diyorum ki terörü çözmek, bu meseleyi halletmek yiğitlik ister, yürek ister, cesaret ister, samimiyet ister, kendine ve milletine güven ister. Bunların hepsi Sayın Başbakanımızda var. Bu meseleyi çözerse Tayyip Erdoğan gibi bir yiğit çözer. Deminden beri ben yaptıklarımızı anlattım. Arkadaşlarım anlattı. Ama onlar yalan söylüyorlar. Yalan, bilerek yalan söylüyorlar.
İftira ediyorlar. Diyorum ki yalanla, iftirayla bizim işimiz olmaz. Bizim insanlığımızda, bizim imanımızda, bizim ahlakımızda yalana, iftiraya izin vermez. Biz o taraklarda yokuz. O alanda yokuz. Buyursunlar, yarış yapsınlar, buyursunlar, birinci olsunlar. Hiç siz muhalefetin birbirini eleştirdiğini duydunuz mu? Eleştirmiyor. Varsa yoksa bizi eleştiriyorlar. Onun için ben de diyorum ki biz bundan rahatsız değiliz eleştiriden. İftiradan, yalandan rahatsızız. Eleştiriden değiliz. Çünkü meyvesi olan ağaca taş atılır. Belli ki Tayyip Erdoğan'ın AK Parti'nin ağacında yeteri kadar taş atmayı gerektirecek kadar güzel meyveler var. Ama söğüt ağacına, kavak ağacına taş atar mı Sungurlular? Bizdeki muhalefet kavak ağacı su düşmanı ama vatandaşa yeteri kadar faydası olmayan bir yapı, vatandaş taş dahi atmıyor. İnşallah otuz Mart'ta hep beraber güçlü bir takımı buradan yeniden çıkacağız. Başkanımızı bir alayım buraya.
Kontrol. Ha. Ses.
Si.
Si, tamam ses. Ver abi. Ses ver. Ver abi ses ver. Ses ver.